Değerli dostlarım, iyi akşamlar. Hepiniz yayına hoş geldiniz. Bugün sizlere Borsa İstanbul e, istek hisseler analizi ve potansiyel üç tane yükseliş beklediğim hissenin değerlendirmesini yapacağım. Şimdi Borsa İstanbul'u değerlendirecek olursak gün içerisinde beş bin yüz seksen altı seviyesinden kapanış geldi ve gün içerisinde beş bin üç yüz yirmi dokuz ile beş bin yüz altmış dokuz arasında hareket etti. Günü elli yedi milyarlık işlem hacmiyle kapattı. Ee, önceki yayınlarda dün de belirtmiştim, bir daha önceki yayınlarda da belirtmiştim size. Bir miktar daha geri çekilme, e, beklediğimi söylemiştim. Ve beş bin yüz yetmiş iki seviyesindeki Fibonacci seviyesinden bugün bir iğne attı. Tepkisini aldı bir miktar, e, ve kutuda beş bin yüz yirmi dokuz beş bin iki yüz otuz seviyesindeydi. Şimdi bizim, e, yarın itibariyle bakacağımız bugünlük grafik dört saatlik ve saatlik grafikte inceleyecek olursak, e, dört saatlik grafikte Fibonacci seviyesinin üzerinde kalmış. Saatlik grafiği aç-, açacak olursam, şimdi saatlik grafikte de, e, şu seviye beş bin yüz altmış dokuz Fibonacci seviyesine düşmesi halinde buranın, e, üzerinde iki üç kapanış bekleyeceğiz. Daha da aşağıya sarkması halinde şu kutunun alt bölgesi, hatta kanalın, e, direnç seviyesi destek olarak çalışacak. beş bin yüz yirmi seviyeleri bizim için önemli seviyeler. E, tabii öğleden sonra yarın Merkez Bankası kararı açıklanacak. O zamana kadar bir miktar daha geri çekilme yaşanabilir. E, bizim için önemli seviyeler bu seviyeler. Daha, e, altta ise yine günlük grafiği açıp, e, size bahsedeyim. beş bin seviyesi bizim için önemli direnç. Şimdi arkadaşlar şu kanal, e, içine girerse, e, bir miktar daha fiyatlar, e, geri çekilir. Yani satışlar da daha hızlanabilir. Bizim için şu kanal gerçekten de önemli. E, bu kanalın altına sarkmamasını bekleyeceğiz. Temkinli yaklaşın o yüzden hisse alacaksanız da. E, yani risk barındırıyor buralar. Öncelikli olarak dediğim gibi aşağıdan şu kanalımızın, e, desteğinden, yani daha önce direnç olarak çalışan, e, desteğinden tepki almasını bekleyeceğiz. Altına sarkması durumunda, e, satışların hızlanma ihtimali yüksek. Onu ben sizlere belirteyim. E, aşağıda beş bin destek seviyesinden bahsetmiştim. E, yukarıda ise beş bin üç yüz yetmiş beş ve beş bin beş yüz kırk beş seviyeleri var. Şimdi gelin istek hisselere geçelim. Şimdi mepet hissesini öncelikle inceleyeceğiz. Ee, mepet hissesinde şu bölgede bir düşen trend var. Ee, şurada da bir aşağıda da bir yükselen trendimiz var. Şimdi düşen trendten daha önce gelmiş, üçüncü temasta satışı yemiş. Ee, satışı yedikten sonra gelip aşağıdan yükselen, e, trendten desteğini almış ve bugün de günü, e, yüzde on artışla kapattı. Hacim olarak, e, normal hacmin dört katı seviyelerinde seyretti. Yani öncelikli olarak M E P E'de işlem yapan arkadaşlar için dört seksen üç üzerinde en az iki gün kapanış bekleyeceğiz. Yani dört seksen üç üzerinde kapanışlar gelmezse yükseliş de sürmez. Yani bu kanal içinde sıkışıklık devam ediyor. dört seksen üç üzerinde kapanış geldikten sonra diğer direnç beş sıfır üç, bir sonraki direnç beş kırk yedi, bir sonraki direnç beş doksan bir seviyeleri. Destek seviyesi ise dört kırk dokuz birinci destek, dört yirmi dokuz diğer destek seviyesi. Ee, söyleyeceklerim bunlar. Şimdi diğer hissemize geçelim. Şimdi ben dün yaprak hissesini size yayında bahsetmiştim. Bugün tekrar onu bir ele alma isteği e, doğdu bende. Neden derseniz, dünkü ben yayında demiştim. Yani e, şu yetmiş seksen beşin öneminden bahsetmiştim. yetmiş seksen beş üzerinde haftalık kapanış lazım. Yani geçen hafta yetmiş seksen beşin üzerinde kapattı. Ee, yükselebilmesi için, e, çanak yüksekliği kadar gidebilmesi için en azından ya da daha yukarı, daha az seviyelere de çıkabilmesi için e, en az iki hafta kapanıştan bahsetmiştim. yetmiş seksen beş altında Cuma günü kapanış olursa, yani bu seviyenin altında kapanış olursa geri çekilme bir miktar daha devam edebilir. Nereye kadar da geri çekilir derseniz e, Fibonacci destek seviyelerini ben sizlere söyleyeyim. E, bugün altmış altı sıfır beş ile kapattı. Günlük grafiği açayım ben sizlere. E, bugün aynı altmış altı sıfır beş ile kapattı ve gün içerisinde yetmiş dört buçuk seviyelerini gördü. E şimdi Fibonacci seviyelerine bakacak olursak e, aşağıda e, altmış beş doksan birinci destek, altmış bir altmış beş diğer destek, elli yedi sıfır beş diğer destek. Yani bu elli yedi sıfır beş güçlü bir destek ve burada da daha önce bir e, iğneler var, yani dirençler var. Bu bölgede en kötü ihtimalle elli yedi sıfır beşte fiyatın tutulmasını, toplanmasını e, bekliyorum. Fakat dediğim gibi e, bu bölgeden yukarı e, yükseliş yaş- yaşaması için öncelikli olarak yetmiş seksen beş üzerinde ikinci hafta kapanışını yapması lazım. Geçen hafta zaten kapatmıştı. Bu hafta da kapanış yapmasaydı ondan sonra yukarı yönlü hareketine devam edeceğini düşünüyorum. Yani bu dipnotu belirteyim sizlere. Çünkü fiyat e, desteğin altına düştü. Hafta kapanışı önemli bizim için haftalık grafiği ol-, olduğu için. Hafta kapanışı yetmiş seksen beş üzerinde kapattığı zaman e, sorun olmadığı düşüncesindeyim. Şimdi diğer grafiğimize geçelim. Şimdi Intem'de sorulan bir hisseydi. Bunu da haftalıkta ele alacağım. Haftalıkta güzel bir çünkü formasyon var. Ee, şimdi flama formasyonu var Intem'de haftalıkta ve şu bölgede bir teması bol olan bir direncimiz var. Bu direncin üzerinde kapanış gelmeden e, Intema'da ben yükseliş beklemiyorum açıkçası. Onu ben sizlere söyleyeyim. Yani kaç bu seviye? Fibonacci seviyesi de buraya tekabül ediyor. Şu seviyeler yaklaşık yüz beş. yüz beş nokta dört üzerinde kapanış gelmediği sürece Intema'da yükseliş e, beklemiyorum. Çünkü üçgen içinde sıkışıklık devam ediyor.
Burada filama hedefi ise filamanın sapı kadar hedef e, koyacak olursak üstüne yüz seksen seviyeleri. Tabii bu orta ve uzun vade e, hedefi. Neden diye soracak olursanız çünkü grafik haftalık grafik arkadaşlar. Yani günlük ya da dört saatlik olsaydı kısa vade denebilirdi. Orta, kısa orta vade denebilirdi. Ee, önemli seviyeler bunlar. Dediğim gibi yüz beş üzerinde kapanış gelmeden yükseliş e, beklemiyorum. Şimdi direnç destek seviyelerini söyleyeyim size. yüz beş nokta dört birinci direnç, yüz on üç nokta dokuz ikinci direnç, yüz yirmi bir nokta dokuz üçüncü direnç. Destek seviyeleri ise doksan beş yirmi beş e, birinci destek, pardon doksan üç seviyesindeymiş zaten. E, seksen dokuz birinci destek, yetmiş sekiz ikinci destek ve altmış sekiz altmış üçüncü destek seviyesi. Hacim olarak e, son iki hafta e, hacim gayet iyi. Ortalama hacmin yaklaşık üç dört katı seviyelerinde seyrediyor. E, takip edeceğimiz noktalar bunlar Intema'da. Şimdi İşbir Holding'i de ben haftalıkta ele aldım. Yine burada da güzel bir e, durum var. Şimdi İşbir Holding'de geçmişten gelen bir trend var. Ve bu trend teması bol. Şu geçmişteki temaslar var. Şurada var, şurada var, şurada var. Bu trend güçlü bir trend. Çünkü e, bakacak olursak ta iki bin yirmiden gelen bir trend yani. Trend o yüzden güçlü. E, şurada da bir düşen trend var. Bu düşen trendde şurayı bir sapma olarak değerlendirecek olursak teması daha çok olduğu için şöyle bir çizgi çizdim, çizdim ben. Birinci temas, ikinci temas, üç, dört, beş, altıncı teması da çizdim. Şimdi e, bu noktada ise bizim için önemli olan seksen dört on beş üzeri hafta kapanışı. Şu an fiyat altmış sekiz on seviyesinde. seksen dört on beş üzerinde kapanış gelmesi halinde hacim artacak, e, yükseliş de başlayacak. Onu ben sizlere söyleyeyim. Çünkü şu an bile hacim çok düşük. Yani normal hacmin e, neredeyse üçte biri seviyelerinde yani bugünkü hacim. E, bu haftaki hacim daha doğrusu. Çünkü haftalık grafik bu. E, bizim için önemli seviye dediğim gibi seksen dört on beş. Daha yukarıda ise e, yükseliş gelmesi durumunda doksan beş kırk beş birinci direnç, yüz on iki nokta dört ikinci direnç, yüz yirmi dokuz nokta dört üçüncü direnç. Destek seviyeleri ise şimdi altmış seviyesi çok önemli. Hafta sonuna doğru, yani hafta kapanışı altmışın altında olursa e, stop olunması gerekiyor. Onu belirteyim. Fakat burası çok güçlü bir destek. Ben altmışın altına sarkacağını düşünmüyorum. E, sarkması durumunda ise aşağıda şu bölgede bir ara desteğimiz var. E, bu ara destek ise kırk sekiz seviyelerinde bir ara desteğimiz var. Şimdi diğer hisselerimize geçelim. E, diğer hissemiz Alfas. Alfas'ı normal olarak günlük grafikte inceledim ben. Daha önce de zaten yayınlarda bahsetmiştim.
Eee, Alfas'ı şu bölgeden ben kırılım olmadan ele almıştım. Yani bu kırılımdan sonra bile alsanız, şurada hatta onaya bile gelmişti. Eee, yayından sonra burada almış olsanız şu bölgeden, eee, yani şu anki fiyatına kadar yaklaşık bir yüzde otuz beş kazanmış olurdunuz ve dirençte satmış olsaydınız yüzde otuz yedi seviyelerinde bir kar marjı elde etmiş olurdunuz. Şimdi Fibonacci direnç destek seviyelerinin öneminden bahsetmiştim. Ee, iyi çalıştığından da bahsetmiştim sizlere. Gördüğünüz gibi Fibonacci seviyesi dört yüz elli yedi ve e, şu bölgede iki tane mum attı ve kıramadı, satış yedi. Yani tam da milimetrik çalışmış, görüyor musunuz? Yani dört yüz elli yedi seviyelere gelmiş. E, oradan satış yemiş. E, şimdi şöyle bir durum var e, Alfas'ta aynı zamanda. Şu bölgede bir e, güçlü bir e, kutumuz var, desteğimiz var. Alıcı satıcı, alıcı ve satıcıları içeren e, güçlü bir destek bölgesi burası. Yani ben e, Alfas için fiyatın hem Fibonacci desteği zaten üç yüz doksan altı seviyesi hem kutunun alt desteği üç yüz doksan altıdan e, en kötü bir e, desteğin çalışma durumunu görüyorum. Fakat bugün zaten buna gerek kalmadı. E, kutunun üzerine attı. Hani ola ki bir düşüş olması halinde bile buradan bir düzeltmesini yapabilir. Fakat e, kutunun üzerine attı. Güzel de bir kendine e, formasyon oluşturuyor. Yükselişine devam ediyor. Bir dahaki gelişinde dört yüz elli yediyi kıracağını düşünüyorum. Yani şu bölgede bir geri çekilme olduktan sonra güç topladı diye düşünebiliriz. dört yüz elli yedi üzerindeki dirençler ise beş yüz yirmi beş nokta üç birinci direnç, beş yüz yetmiş üç nokta beş e, ikinci direnç, altı yüz otuz dört nokta dört şey dokuz üçüncü direnç seviyeleri. Destek seviyesi ise üç yüz doksan altıda bir destek olduğunu söylemiştim. üç yüz kırk sekiz diğer destek, üç yüz yirmi yedi nokta sekiz diğer destek ve e, Alfas'ın hacim ortalama hacim seviyelerinde. Şimdi diğer hissemize geçelim. Şimdi Borusan hissesi. Borusan hissesinde de e, şöyle bir yükselen trendten bahsetmiştim. Daha önce yayında ele almıştım. Ve e, ben ele aldığımda şu bölgelerdeydi. Tam böyle e, onaya gelmişti. Ya bu seviyedeydi ya da şuradaydı. Tam şu an hatırlayamadım. Ve bu bölgeden e, yukarı kapanışlar gelmesi halinde destek olarak çalışacağını ve buradan yükselişin e, sağlam olabileceğini bahsetmiştim ben sizlere. Fakat burada bizim için önemli olan her zaman daha önceki yayınlarda da söylediğim üzere stop hayat kurtarır. Yani baktınız gün sonuna doğru aşağısında kapatıyor. Stop olmanız gerekirdi. Ben de bir miktar zaten ee, sizle birlikte inceledikten sonra, size anlattıktan sonra bir miktar giriş sağlamıştım. Fakat baktım altına doğru düşüyor. Bir miktar zararla stop oldum, çıktım. Ee, daha sonrasında zaten şu bölgelerden iki yüz otuz yedi seviyelerinden ben stop oldum ve bugün iki yüz yirmi iki seviyesinde. Yani o stopu olmasaydım daha da düşmüştü. İşte bu yüzden stop hayat kurtarır arkadaşlar. Onu ben her zaman yayında söylüyorum.
E, ya trendlere göre ya Fibonacci destek seviyelerine göre stop alacaksınız. Ama bunu da iğne attı diye değil, gün kapanışına on dakika on beş dakika kala baktınız o desteğin, e, trendin altına kapanacak gibi duruyor. O zaman stop olmanız gerekiyor. E, bu noktadan sonra bugün de bir düşüş yaşadı. yüzde üç altmış dokuz. Aşağıda diğer destek seviyemiz, e, iki yüz dokuz nokta beş. Yani bu desteğin güçlü olduğunu düşünüyorum ben. E, düşüşün devam etmesi halinde ise bu desteğin çalışacağını düşünüyorum. Çünkü Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz güçlü bir destek olduğundan bahsetmiştim. iki yüz dokuz buçuk destek seviyesi. Daha aşağıda yüz doksan iki nokta bir, daha aşağıda yüz yetmiş sekiz buçuk destek seviyesi. E, direnç seviyelerini ele alacak olursam iki yüz yirmi sekiz birinci direnç, iki yüz kırk iki nokta iki ikinci direnç, iki yüz elli dokuz nokta altı üçüncü direnç seviyeleri. E, hacim de ortalama hacmin son dört gündür altında seyrediyor. Şimdi Kront hissesine gelelim. Şimdi Kront'ta, e, şöyle bir durum dikkatimi çekti. Kront'ta bayağı bir düşüş olmuş zaten. E, yani günlükte inceleyeceğim ben ama haftalıkta bakacak olursak ta fiyat, e, kırk iki seviyelerinden yirmi birli seviyelere düşmüş. Tabii, e, bir süre önce sanırım bedelsiz verdi. Kront'la ilgili öyle bir, e, şey duyduğumu hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. E, şimdi yanlış, e, yönlendirmeyeyim kimseyi. Şu bölgede bir yukarı doğru yükselen bir kanalımız var. Bu kanal içerisinde hareket ediyor Kront. Ve, e, yani aşağıdan alan yukarıdan, e, satan birisi zaten şurada bir miktar kar elde etmiştir. Ve bir miktar yataya gitmiş ve şu bölgede ben, e, şahsen biraz, e, toplandığını düşünüyorum. Yani konsolide olduğunu ve topladıklarını düşünüyorum yani şu bölgede. altı Haziran'la yirmi bir Haziran arası yaklaşık on on beş gündür bir toplama süreci olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda bu bölge güçlü bir destek olarak da çalışacaktır. Onu da ben sizlere belirt-, belirteyim. Ee, yükselişin başlaması için yirmi iki altmış üzerinde kapanış lazım. Yani hem Fibonacci direnci hem de kanalın direnci aynı yere tekabül ediyor. yirmi iki altmış üzerinde kapanış gelmesi halinde, e, yükselişin hızlanacağını, hacmin daha da artacağını düşünüyorum. Daha yukarıdaki seviye yirmi dört kırk ve daha üstteki seviye yirmi beş, e, otuz sekiz seviyeleri. Destek olarak, e, destek seviyeleri ise yirmi bir on altı birinci destek. Aşağıda şu kutumuz önemli bizim için. yirmi on sekiz ve on sekiz altmış dört diğer destek seviyeleri. E, şimdi diğer hissemize geçelim. Hacim yani son iki gündür, e, şu kutunun üzerine sarktıktan sonra, e, yani şuradan da zaten aşağıya da bir iğne atıp kanalın, e, alt desteğinden de tepki almasından sonra son iki gündür ortalama hacmin bayağı bir üzerinde seyrediyor. dört beş katı seviyende seyrediyor. Şimdi diğer hissemize geçelim.
Şimdi Obase'yi sormuştu bir arkadaş. Obase e, bayağı bir düşüş yaşamış. Yani e, grafik çok hoş durmuyor, çok güzel durmuyor, onu ben size söyleyeyim. Haftalık grafikte bile sürekli düşen bir e, hisse olur mu diyeceksiniz. Böyle işte arada e, çıkıyor ve bunlarda çok fazla da bir zaten grafik olarak da çok fazla bir çalışmıyor. Çalışsa zaten en azından belli bir noktalarda destek alırdı. E, fakat ben yine de bir e, haftalık grafikte de çok fazla bir şey yok. Fakat şu desteği size göstereyim. Şurada bir güçlü bir destek var. Şimdi günlük grafikte ben ele alacak olursam Obase'yi, şöyle bir paralel kanalımız var. Yani bu paralel kanal arasında hareket etmiş. Yani şuralardaki temaslar, dört temas burada var, bir temas burada var. Aşağıda destek olarak şurası güzel çalışmış. Ve Obase'de sizlere söyleyeceğim, öncelikli olarak on altı yirmi iki üzerinde kapanış gelmesi lazım yükseliş için. on altı yirmi iki üzerinde kapanış gelirse daha sonrasında Obase'de hacim de artar, yükseliş de artar. Çünkü bu trend de uzun süreli bir trend. Yani aynı zamanda düşen trend olarak da sadece üst direnci ele alırsak düşen trend olarak da değerlendirebiliriz. Yaklaşık bir altı aylık bir direnç. on altı yirmi iki bizim için önemli seviye. Ee, üzerindeki seviyeler ise e, Fibonacci dirençleri on yedi elli altı, on sekiz doksan dört ve yirmi otuz iki seviyeleri. Şimdi destek noktaları ise e, şu bölgede bir daha önce çalışan bir e, şey vardı, çizgimiz vardı. Şurada da keza çalıştı. on üç doksan ikide bir desteğimiz var. Ee, daha sonrasında ise aşağıda on üç sıfır sekizde diğer bir desteğimiz var. Ee, Obase ile ilgili söyleyeceğim bunlar. Ee, şimdi diğer hisseye geçeyim. Şimdi Ata Gayrimenkul. Ata Gayrimenkul'ün grafiği gerçekten hoşuma gitti. Ee, şu bölgede bir yükselen bir trend vardı. Yükselen trend daha önce zaten e, şurada bir satış yedi, şurada bir satış yedi geldi. Bir ihlal var ama olsun. Daha sonra buraya geldi. Burada bir satış yedi ve yükselen trendin üzerine attı. Ee, üzerine attıktan sonra şurada yatayda da bir aynı zamanda e, direnç vardı. O direncin de üzerine attıktan sonra şu bölgede tam onaya geldi ve şuradan iki günde yaklaşık e, bir yüzde on beş on altılık bir kar marjı bıraktı. Yani böyle grafikler önemli işte. Yani bakın, yani milimetrik çalışmış. Yani formasyon çok güzel çalışmış. Kırılım gelmiş, onayını almış ve buradan iki gündür yükseliyor. Yükselen trendin de üzerine atmış. Grafiği çok hoşuma gitti. Yani bu seviyeden sonra tabii stop noktası arasındaki e, fark yüksek olacağı için e, bu seviyeden sonra çok almak mantıklı olmaz. Fakat bir miktar düzeltme yaparsa altı yirmi ikiye ve e, şu bölgede beş doksanlara kadar bir geri çekilme yaparsa, onaya gelirse değerlendirilebilir. E, şimdi içerideki arkadaşlar için e, direnç destek seviyelerini inceleyecek olursam, e, yukarıda bir altı yetmiş yedi bir direncimiz var. Daha üzerinde yedi otuz sekiz, daha üzerinde yedi seksen birlik bir direnç var. Destek olarak ise beş yetmiş dokuzda bir Ee, pardon, öncesinde bir altı yirmi ikide destek var. Daha sonra beş yetmiş dokuzda bir destek var. Ve beş altmış bir seviyelerinde bir destek var. Hacim son iki günlük hacim gayet güzel. Şimdi diğer hissemize geçelim. Şimdi son üç hissede yükseliş beklediğimi ben belirtmiştim. Ee, yükseliş potansiyeli olduğunu. Birisi Tempol. Bunlar da tabii istek hisse. İstek hisseler arasında e, yani grafiğini beğendiğim, yükseliş potansiyeli gördüğüm iç üç hisse bu son söyleyeceğim hisseler. Şimdi şurada bir e, fincan kulp formasyonu var fakat e, düz değil de hafif yatay bir şekilde e, bir fincan kulp var burada. Şimdi burada ben ikisinin hedefine, fincanın ve kulpun hedeflerine, yüksekliklerine üzerine koyduğumda e, şu bölgede otuz sekiz yetmiş altıda bir kulp hedefi, e, kırk beş doksan dörtte de bir fincan hedefi var. E tabi yine Fibonacci direnç destek seviyelerini de sizler için çizdim. E, bu seviyeler de bizim için önemli. Tam böyle e, şu an fiyat yirmi sekiz seksen altı. Tam böyle e, kırılım geleceği e, durum Fibonacci direnci yine e, yine çakışmış durumda görüyorsunuz. Şu an yirmi sekiz seksen altı, yirmi dokuz altmış iki üzeri kapanışlarda bu formasyonun çalışacağını ve fiyatın artacağını düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Kendi kararlarınızı kendiniz verin. Ben burada sadece kendi görüşlerimi açıklıyorum sizlere. Ee, dediğim gibi önemli nokta yirmi dokuz altmış iki üzeri kapanışlar gelmesi halinde kırılım başlar. Daha yukarıda otuz bir elli altı birinci direnç, otuz üç doksan sekiz diğer direnç, otuz altı seviyesi diğer direnç. Destek seviyelerini inceleyecek olursak yirmi yedi altmış altı bir destek, yirmi beş yirmi dört diğer destek. Şu bölgede bir ara desteğimiz var. O da yirmi iki doksan seviyeleri. Hacim olarak bakacak olursak hacim de zaten son üç gündür ortalama hacmin üzerinde seyrediyor. Grafik olarak beğendiğim bir hisse, yani bugünün e, potansiyelli grafik olarak güzel görünen hisselerden birisi. Şimdi bir diğer hisse, hisse hepinizin bildiği e, borsamızın e, çok önemli güzide şirketlerinden birisi Aselsan. Aselsan'da şöyle bir düşen trend kırılımı olduğundan bahsetmiştim. Ve bu kutuyu açtıktan sonra yükseliş e, gelmesini beklediğimden bahsetmiştim. Yani şurada işleme giren bile, daha önceki yayınlarda bahsetmiştim. İşleme giren bile ortalama yüzde on, yüzde on iki bir kar marjı elde etti şu bölgede satış yaptıysa. Ve tekrardan e, endeksin de düşmesiyle geldi, bir düzeltme hareketini yaptı. Yani şu anda bugün de günü yüzde bir seksen, bir sıfır yedi artışla kapattı. Bu yarın da bakacağımız seviye kırk dokuz on dört üzeri kapanış gelmesi. kırk dokuz on dört bugün zaten kırk dokuz seviyesinden kapatmıştı. kırk dokuz on dört üzerinde kapanış gelmesi durumunda ise yükselişin başlayacağını düşünüyorum ben Aselsan'da. Ee, direnç seviyeleri e, elli seviyesi, işte kırk dokuz on dört seviyesinde bir direnç var. E, elli dört otuz beşte diğer direnç, elli yedi doksan beşte diğer direnç, altmış kırk, altmış iki kırk beşte bir di-, diğer direnç, e, var. Destek olarak ise kırk altı elli ikide bir desteğimiz var. Sonra aşağıda şu bölgede, e, kırk üç otuz ikide bir desteğimiz var. Ve otuz sekiz sıfır altıda diğer desteğimiz var.
Hacim ortalama hacmin altında seyrediyor. Tabii düşüşün olması da bunda etkiliydi. Şimdi diğer e, hissemize, son hissemize ele alalım. Şimdi son hisse bugünün en güzel grafiği diyebilirim. E, ve şu anda e, yükseliş beklediğim en önemli e, hisselerden birisi Petrokent Turizm. Neden? Şimdi Petrokent Turizm'de şu bölgede Aralık'tan gelen bir yaklaşık e, yedi aylık bir direnç var. Bu direnci daha önce şu bölgede kırmayı denedi. Mart'ta kıramadı, geldi. Sonra e, bir Haziran'ın başında kırmaya çalıştı. Sonra yine satış yedi, geldi. Aşağıdaki destekten döndü ve bugün hacimli bir şekilde, hacmi de şöyle ele alacak olursak, günü tavan kapatarak, e, hacim de o normal hacmin iki katı seviyesinde kapatarak düşen trend kırıldı. Şimdi yarın bir miktar belki onaya da gelebilir. Ee, onaya gelmeden direkt yükselişini de e, tamamlayabilir. Yani grafik olarak yükseliş beklediğim, e, yani iki üç hafta en az vadeyle güzel bir kar marjı bırakacağını düşündüğüm bir e, hisse. Petrokent Turizm. Ee, Borsa İstanbul'la ilgili söyleyeceklerim bunlar, hisselerle ilgili. Ee, kanalımız yeni, kanalımıza abone olup yayınları beğenir ve beğenip izlerseniz çok memnun olurum. Ee, şimdi diğer e, şeyde sosyal medya hesaplarımı tanıtayım. Geleceğe Yatırım Twitter hesabım. Burada grafikleri paylaşıyorum. Mümkün olduğu sürece haberleri de paylaşmaya çalışıyorum. Bu yayındaki grafikleri buradan direnç destek seviyelerini takip edebilirsiniz. Ee, Instagram hesabım da e, Yatırım Geleceği hesabı. Ee, söyleyeceklerim bunlar. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.